Arkadaşlar merhaba. Şu işin eğrisini doğrusunu bir konuşalım. İBB'de yürüyen merdivenlerin yürümemesi, yürüyememesi yahut da asansörlerin arızalanması, arızaların bitmemesi, arızaların devamı yapılmaması, bitmeyen tamirler, bitmeyen tedaviler, yürümeyen asansörler, yürümeyen merdivenler vesaire vesaire. Bu kadar mevzu büyük mü değil mi ben bilmiyorum. İstanbul'da yaşayanlar biliyorlardır. İstanbul'da yaşamayanlar biz sadece ahkamını kesiyoruz bu işin. Eğrisi nedir, doğrusu nedir? Kabaca medyaya yansıyan mevzuları konuşalım. Son 31 Ağustos videosu gelir birazdan. 31 Ağustos'ta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı CHP'nin fonladığı haber sitesi işte TC Büyükşehir bir de İBB Haber isimli Twitter hesaplarında video paylaşıldı. 31 Ağustos'ta güvenlik kamerasına yansıyan bir görüntüde iki tane çocuk gidiyorlar, yürüyen merdiveni, hatta merdiven değil yürüyen bantı durduruyorlar. Bir AKP'li midir, CHP'li midir? Hiç alakasız siyasi partiden bağımsız ergenler midir? Yoksa bir kasıt mı vardır, komplo mu vardır, sabotaj mıdır bilmem. Şimdi görüntüyü şimdi geliyoruz arkadaşlar. Dur geleceğiz. Bu mevzudan sonra geleceğiz. Biz bu arada konuşmaya devam edelim. İBB 2-3 gündür bu 31 Ağustos'tan beridir bu mevzuyu tutturdu. Sabotaj kelimesini ön plana çıkarak da sabotajlar artıyor diye. Şuradaki mevzu arkadaşlar. İlk görüntü bu. İki tane çocuk geliyor. Yürüyen bantı durduruyorlar. Tarih 31 Ağustos. İlk video bu. Bundan sonra patladı. Zamanında fazilet durağı yalan söyledikleri gibi bunun peşine gidiyorlar. İşte bütün çalışmayan merdivenlerin, asansörlerin müsebbibi bu şekilde çocuklarmış gibi. Mesela bu da çocuğun birisi oyun yapıyor. Annesi ya da işte neyse yakını yanında onu durduruyor. Sonrasında cart curt oluyor. Yoldan geçen gencin biri de onlara göre AKP'li. İşte geliyor çekiyor. Ha burası da asansör çalışmıyor, işte merdiven çalışmıyor diye bunun videosunu internete koyuyor. Ne yaptı? 2. 31 Ağustos'tan sonra çıkıyor bu görüntüler mevzuya. 2 Eylül. Bir tane daha görüntü geliyor. Bu görüntüde ne zaman? Bu da yakın zamanın videosu. Gene iki tane çocuk geliyor burada. Ama oyun niyetine, ama sabotaj, ama AKP'li, ama CHP'li, ama Murat Ongun'un ekibinden, ama İmamoğlu'nun ekibinden her neyse geliyor bunu durduruyor. Sonrasında video çekiliyor. Etti 3. Bunun haricinde tarihler şu an 4 Eylül oldu ama 3 Eylül tarihinde iki tane daha video bulmuşlar. Gene iki tane, üç tane ergen bebesinin, adını ergen diyoruz işte 20 yaş olsun, 30 yaş olsun fark etmez. İster AKP'li olsun, ister CHP'li olsun. Çocukların yürüyen merdivenleri, asansörleri neyse durdurduklarının yani bir nevi sabotaj yaptıklarının görüntüsünü paylaşıyorlar. Arkadaş <laughs> bulduğum 5 tane video İBB'nin elinde. Şimdiye kadar şu güvenlik kamerası kayıtlarını devamlı izliyorlar. İBB'nin elinde bu şekilde bir görüntü olacaktı şimdiye kadar. Bunu 50 defa, 1000 defa tepemizde dönder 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 yıllardır döndürüp AKP'liler bunu yapıyor derlerdi. Tıpkı Fazilet Durağı yalanında olduğu gibi. Korona zamanında bir otobüste yaşanan mevzu Fazilet Durağı yalanı diye Google'a yazarsanız çıkar. Uzun uzun burada anlatmaya gerek yok. Şurada başka bir yandaş AKP'li sayfanın yaptığı paylaşımı görüyorsunuz. İşte burada çalışmayan asansörler, merdivenler, işte arıza ışığı, arıza tabelası, tamir tabelası konan şeyleri görüyorsunuz. İşte sizin için çalışıyoruz diye İBB'nin koyduğu tabelalar, çalışmayan merdivenlerin önüne insanlar geçmesin diye koyulan tabelaları görüyorsunuz. Burada 3 tane video döndürüp duruyorum. 2 video daha eklendi. Toplam 5 video var. Şu tabela çok <laughs> manidardır. 3 Mayıs'ta çekilen fotoğraf, bir de 30 Eylül'de çekilen, 30 Eylül demişim neyse son tarihlerde çekilen fotoğraf. Sonlar ikinci fotoğrafta özellikle tabelayı koymuşlar. Üzerinden zaman geçmiş, tabelayı bu sefer büyütmüşler. Yani o kadar acı, o kadar ironik ki mevzu. Peki olayın aslı astarı ne? Yakın zamanda 24 Mayıs'ta gene böyle AKP'li bir sayfa bir paylaşım yapıyor. 24 Ağustos 2023'te bir paylaşım yapıyor. Paylaşımın içeriği şu. İstanbul'da şu anda 86 tane çalışmayan yürüyen merdiven, 4 tane de çalışmayan asansör var diye bir istatistik. O anlık istatistik tutmuşlar. Toplam 90 tane. 86 artı 4. 90 tane çalışmayan asansör ve merdiven var diye haber yaptılar. Bu yalanlandı mı? Tabii ki yalanlanmadı. İlerleyen günlerde Fox'a bir tane İBB'nin sorumlularından ya da CHP'li bir tanesi çıkmış konuşuyor. Diyor ki işte biz şu anda diyor rutin bakımlarımızı yapıyoruz diyor. İşte günde şu kadar ekip, şu kadar saat vardır onun videosu, şu an bulmaya aramaya gerek yok. Ama orada kendince bir kılıf uydurmuş. İşte biz onların rutin bakımımız falan filan diye söylüyor. Arkadaşlar rutin bakım da yaşayan İstanbullular biliyor ya. Neyi ne kadar bakım, bitmeyen bakım mı olur, yapılmayan tamir mi olur? Yani tamiri ayrı, bakım ayrı. Bakım dediğin şey nedir? Durdurursun, bakımın <laughs> belli süresi vardır. Yaparsın, biter, çalışır. Yani mağdur olan İstanbullular biliyor. Bunun haricinde dönem dönem haberlere çıkar. Asansörden çıkamayan engelli kardeşlerimiz, merdivenden çıkamayan yaşlılarımız, bilmem kimler, engellilerimiz vesaire. Yani yaşayan İstanbul'u daha iyi biliyor. Bizim burada konuşmamız, uzaktan konuşmamız biraz basit ve kolay oluyor ama yaşayan İstanbul'u biliyor, çalışanı da, çalışmayanı da, yürüyeni de, yürümeyeni de. Siyasi at gözlüğü takıp takmayıp burada mevzuyu yorumlamak farklı bir şey. İstanbul'da yaşayan kendisi görüyor zaten ama olayın aslı astarı, yani buldukları 3 tane video artı 2 tane de yeni buldular. Toplam 5 tane video buldular. 5 videodaki sabotaj kelimesi üzerinden tepiniyorlar. Oysa İstanbul'u yıllardır zaten asansör, merdiven problemiyle boğuşuyor ve bitmeyen tedaviler, bitmeyen tamirler, bitmeyen arızalar vesaire vesaire. Bunun haricinde şöyle bir arşiv taraması yaptığınız zaman zaten siz de Google'a yazsanız çok bulursunuz. AKP'li olan sayfa olmayan sayfa fark etmez. 2022'nin Ağustos'u civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane şeyde de o zaman arızalı veya çalışmayan merdiven ve asansör sayısını 122 olarak vermişti. Yani Burada tabii şöyle bakmak lazım. Hani bu işin eğrisine doğrusuna acaba AKP zamanında ne kadardı sallıyorum. Kaç tane asansör var? Kaç tanesi arızalı? Arızaların ortalama yapılma süresi kaç gün sürmüş? CHP'li İBB zamanında toplam kaç tane asansör var? Kaç tane yürüyen merdiven var? Kaç tanesi arızalı? Bir arızanın yapılması kaç gün sürüyor? Yani şurada 3 tane video, 4 tane video, 5 tane video üzerinden bütün hepsi sabotaj gibi yapmak. Arkadaş sabotajsa o zaman şurada gelmiş birisi durdurduysa kameradan görürsün, tespit edersin, basarsın düğmesine çalışır. Ya da şu tabelayı koymazsın. Eğer şurada iki tane ergen bebesi gelip basıyorsa o an tespit edemezsen gidersin. Hani bir arıza ekibi gittiği zaman yapacağı iş nedir? Bir bakar, önce kapataç yapar değil mi? Bir basarsın, çalışıyorsa bitmiştir. Önüne hemen şu şekilde arıza tabelası koymazsın. Hele şu konu yani Mayıs ayında Topkapı Mescidi Selam tramvay hattı değişiyor. Bitmiyor arıza. Yani o zaman da bahaneleri şöyle mi olacak? O zaman bir tanesini asansörü bozan birisini tespit ettikleri zaman kameradan neyse diyecekler ki AKP'liler bozuyor bunu. AKP'liler bizi çalıştırmak istemiyor. AKP'liler bizi engelliyor diyecek. Arkadaş teknolojik alet bozulur. Her şey olur. <laughs> Yani bozulur, tamir eder. Yıllık bakım olur, düzenli düzensiz. Bozulursa yapılır. Neyse hadi bahane olur da yani 3 tane görüntü bulup da o da 31 Ağustos tarihinden sonra buluyorsun. Bu zamana kadar 4 yıldır olan mevzuları hepsini kenara bırakıp sabotaj yapıyorlar bize. Bize komplo kuruyorlar. Fazilet durağı yalanı. Ay gide fazilet durağı. Fazilet durağı 2. Bozulan asansörler, yürümeyen merdivenler bahanesi hazır. 3 tane, 5 tane videoyu dönder dönder dur. Yani diyecek ki yani AKP'ler, ya mevzuyu AKP'ye bağlamasa da bir de sabotaj yapıyorlar diyor. İki tane ergen bebesi arkadaş çalışmıyorsa bas düğmesine çalışsın. Olayın gerçeği de bu. Tabi bunlar 3-4 tane görüntünün birleştirilmesi, devamlı döndürülmesi. Esas yaşayan İstanbullulara sormak lazım. Arkadaş senin mahallende yürüyen merdiven arızası ne alemde? AKP zamanında nasıldı, şimdi nasıl? CHP zamanında nasıl, eskiden nasıldı? Yürüyen merdiven kaç tane arıza görüyorsun? Bir arıza ne kadar zamanda bitiyor, bitmiyor. Esas objektif yorum orada olur. Siyasi at gözlüklerini, siyasi politik düşüncelerimizi kenara bırakarak objektif konuşmak lazım. Ama şu an CHP'nin Büyükşehir Çalışıyor isimli Twitter hesabı döndürüp döndürüp şu videoları yayınlayacak önümüzdeki günlere kadar, seçime kadar, seçime kadar bahane de hazır. İşte aynı Fazilet Durağı yalanı gibi işte sabotaj var. Bize komplo kuruyorlar. Bizi durduruyorlar yoksa biz çalışacağız. <laughs> Devam. Oyna devam. Oyna oyna. Devam.